Welcome to Kitty Kart sixty-four.
Multiplayer mı? Ha, oyuncu iki bulunamadı diyor. O zaman single player oynayacağız. İlk defa böyle bir soruyla karşılaştım bu arada.
Three, two, one, go!
Tam W A S D ile gidiyorum. Dırırın, ama Q ile arkaya bakıyorum. E ile de kornaya basıyorum. Tam da tek başıma oynadığım bir oyunda ben zaten birinci olurmuşum gibime geliyor. Bir tık değişik bir yapısı varmış oyunun. Sanki race. Okay. Race. Bizde. Neden böyle bozuk? Düt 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 düt. Araba, race. Ya çocuk parkı gibi ya birazcık. Okay. Yo. Cards. Kaç tur var ki ben bunu ne kadar yapacağım? Bir tık enteresan bir oyunmuş gerçekten. Bak müzik de hafif azalıp artıyor. İnsan böyle hafiften tırsmıyor değil yani. Oğlum bu hiçbir şey olmuyor ki oyunda. Şu dumanı ben merak ettim. Buradan neden duman çıkıyor? Neden hiçbir şey yok etrafta? Biri kaza yapmış burada. Don't. Don't değil, ne diyor? Val okuyamıyorum ya. Bo, bun. Bun nini.
Aa. Ne güzel bunlara vurabiliyorum. Buradan tepeye çıkıyor bu arada. I didn't understand anything. Şu an haritanın da dışındayım bu arada bak. Sağ aşağıda harita var ama dışındayım. Aa. What? Aşağıya doğru ağlayan birisi var. Bu ben miyim? Ben keçi miyim ya? Oğlum benim araba ne kadar korkutucu değil mi? Oy! Aa bir dakika. Benim aşağı mı atlamam gerekiyor? Şöyle bir haritanın dışına gidebiliyor muyum acaba? Kavabanga! Arkadaşlar <laughs> ben bunu eğlenceli bir oyun diye indirmiştim. Bak. Go. Okay. Çok tırsıyorum. Go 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 diyor. O ne lan? Duvarları gördünüz mü? Yapmak istemiyorum ama korkuyorum. Lütfen jump scare yemeyeyim ya. Biri varsa lütfen sinyal versin. Şurada bir şey var hareket eden. Ekrana da çok yakınlaşmak istemiyorum biliyor musunuz? Ew. Why are you still down there? Neden hala aşağıdasın? Ne? I hate getting mud on my shoes. Ayakkabılarıma çamur bulaştırmaktan nefret ederim. What do you mean? Buraya çıkmanın herhangi bir yolu yok diyor. Yani seni buraya çıkartmayacağım diyor. Neden tepeye çıkayım ki? Go away, you will get mud on me. Git buradan, üzerime çamur bulaştıracaksın. Okay. Okay, I, I get it. I get it. Please. Düşüyorum şu an. Çamura bulandım.
Çok enterese bir oyun arkadaşlar. Another person. Yeni bir Bunlara baksana. Are desert supposed to be hot? Çöllerin sıcak olması gerekmez mi? I can't feel anything anymore. Artık hiçbir şey hissetmiyorum. Not even the wind. Rüzgarı bile. Bunun başına güneş geçmiş. Ya ben öyle anladım. Ne oluyor ya oğlum, ben hiçbir şey anlamadım lan. What is this? Oyun mu bozuluyor? Yoksa benim oyunum mu bug'a giriyor? Oyun bug'a giriyor olamaz. Büyük ihtimal oyun bozuluyor. Yo, oyun da bozuluyor şu anda. Okey. I'm Mister Bunny. For Miss. I can feel something now. Şimdi bir şeyler hissediyorum. I can feel. Okay. Ben seni yalnız bırakayım. Ben gene bir uçmayı deneyeceğim arkadaşlar. Oğlum çok korkuyorum lan. En azından şöyle bir şey yapayım da. Allah taklaya geldik ya. Benim buradan çıkmam lazım büyük bir ihtimal. Of. Where am I? Please open the road. Please open the road. What is love? Baby don't hurt me. Don't hurt me. No more. What is love? <laughs> Baby don't hurt me. Arkadaşlar çok korkuyorum. Bir dahakine oyun oynarken yanıma birini alacağım galiba.
Which way is the truth? Oh my god, I want to choose this one. Please, please, please. Please, where am I? Oh no. Oh my god. Her yerde kapanıyor ki arkadaş. Gidecek yer kalmadı. Ne diyorsunuz, buradan mı? Bak bu da düşecek şimdi. Ha dur, burası açık. I don't want to die. Oh. Herhalde beni en ürküten bölüm burasıydı. Vazgeçtim. Congratulations. Con congratulations yazmaya çalışmışlar ama. Ya da öyle mi? What is this? There's something here. Sen kimsin? Sen kimsin asıl? Please help me. I am not supposed to be here. Lütfen yardım et. Burada olmamalıyım. Wait. I am not ready to wake up. Uyanmaya hazır değilim dedi. What's going on? Yukarıda balon sayacı var bakın. Oğlum çok tırsıyorum ya. What? Oğlum mesaj sesi bile beni ürkütüyor biliyor musunuz? Ne yapmam gerekiyor ki? üç. Çok korkuyorum. iki, bir. Okey. O ne ya?
Balıklar var lan tepede. Yolun sonu aşkın. Söyledim ama yine taştın. Çoktan yalnızdım. Şarkıyı da bilmiyorum, söylemeye çalışıyorum. Ben nereye gittiğimi dahi bilmiyorum arkadaşlar. Şurada bir şey buldum. I found something. Hmm, a little cat. Yalnız bir kedi görüyorum. But why? Neden? Ne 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 ne. Oğlum arkaya bakması da çok korkunç biliyor musunuz? Işığı takip edeceğim. Ne? Benim gözlerim bozuk değilse sanki orada bir şey yazıyor ama. No, bir şey yazıyor. There is. Bak şu şu iz bak. Ha, mouse'um yok. There is. The. The. Oğlum nasıl bir şey ya? Immediately mi yazıyor yani? Bir de oğlum ben çok korktum ya. Yolun sonu bu aşkım. What is this? Aynı şey. Ha ben döngüye mi girdim acaba? Ha, dur bakayım. Ama o, o kedi ne demeye çalışıyordu ki? Yolun sonu bu aşkım. Dinledim ama yine. Aa gene.
Bak bir the I, I don't understand. Anlamıyorum. Şurada bir şey var. Bak bunu da almam mı gerekiyor acaba? Ben jumpscare yemekten çok korkuyorum. Kaçacağım o yüzden. Seni bir daha okumak istemiyorum. Bu sefer de sağ taraftan gideceğim. No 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 no. No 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 no. Taklaya gelmek istemiyorum. Taklaya gelmek istemiyorum. Okay. Which path is true? Ne diyorsunuz? Hadi sağdan gidelim ya. Hmm, another note. Kitty sad. Bu koyuna da benziyor. Kedi değil bu. Koyun ya. Üzgün bir kedi. Ama neden? But why? That's the main question. And where am I? Okay. Where we are? Sanki başka bir yere geldim şu an. İlerleme kaydediyorum. Az önce döngüye girmiştim. Şu an bir yeri geçmişim gibi geldi bana. Ama bilmiyorum. Şu ışıklar da beni ürkütmüyor değil. Benim yine bir yerden atlamam gerekiyor büyük ihtimal ya. Burası neresi? Gene aynı yere geldim. Ha tamam, okey okey. Şimdi bu sefer sağ yolu tercih edeceğim. Tamam mı? Daha sonra gelen yol ayrımında da sola gitmem gerekiyor. Okey. Yine orada bak kedi var. Yeps. Tık tık. Burada e, buraya geçtikten sonra mıydı? Demiştik yani hayır ben bu sefer şey e, sağa tercih edeceğim diyordum. Şimdi sola gideceğim. Bunun sonu aşkım. Söyledim ama yine şaştım. Ne biçim, nasıl o şarkı ya? Tam what the?
Watashi ga nan desu ka nata ne? Gene mi ya? Şimdi kediye girdiğimde şaşırıyorum. Orada mı iki yol vardı? Ben mi kaçırdım? Dur şimdi. Bulacağız bulacağız. Wait. Just wait. Şimdi burada sağı tercih edeceğim. Bye bye. Burada da sağı tercih edip sola mı döneceğim? Orada ben hatırlamıyorum ya. Kaç tane yol ayrımı vardı orada? Buradan direkt dümdüz gittim ben. Burada da bir yol ayrımı var. Bakalım sağı tercih edeceğim. Oradan sonra da sola döneceğim. Tabii öyle bir şey varsa az önce ben ne yaptığımı hatırlamıyorum ki. Aynen. Aynen. What is this? Where I am? Okay. It's getting worse. Neredeyim? Sanki benim arabam da yavaşladı şu anda. Neredeyim? Ben ne yapayım? Burası böyle sonsuza gidiyormuş gibi geldi bana. Ama ben nereye gideceğim? Ya harita diyor ki harita olsaydı aşağıda belki belki o zaman bir ipucu olabilirdi. Şöyle bir gidelim. Bir şeyler ar- arayalım etrafta. Ama ne arayacağız? Bilmiyorum. Ah, there is something here. What is this? Ha, buradan. Yolu bulduk. Oy. I, fo- I found. I found. I found what? Kırılmış dişler buldum. Ama ne? Okay. Dı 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 dı. Dı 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 dı. Hayır, korkmuyorum. Solu tercih etmek istiyorum. Aynen buradanmış. Dı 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 dı. Yolunun sonu bu aşkın. Söyledim ama yine de taştın. What the?
Okey. Okey. Aa, bitiş. Ne oldu lan? No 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 no. No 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 no. Du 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 du. Du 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 du. Du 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 du. What do you mean congratulations? Ne? Şimdi ben olayı anlamadım. Baştan söyleyeyim. Yani mini bir go-kart oyunuyla başladık. Kimse yoktu. Kaza yapmış bir araba gördük. Sonra kendimizi aşağı atmamızı isteyen bir mesaj bulduk. Bir tane kızla karşılaştık. Çamurların oldu. Dedi ki hayır dedi, ben üzerime çamur bulaştırmak istemiyorum. Oradan başka biri geldik. Ve yanılmıyorsam biz üç kişi gördük değil mi? Çamurlu kız vardı. Çöl haritasında birisi vardı. Balonların olduğu yerde biri vardı. Hiçbir şey anlamadım. O sondaki şeyi de anlamadım. Ve sıkıntı şu. Yarışı bitiremedik. O sondaki bizi anladınız siz. Ve ondan sonra tebrikler yazdı. Arkadaşlar belki ben gözümden bir şey kaçırmışım. Oyunun o korku şeyinden dolayı ben çok etrafa bakamadım. Anlayan varsa yazsın. Çok merak ettim çünkü ben oyunu. Anlayan varsa efendim.